Merhabalar, bu videomda bu güzel modelin nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. 3+1 ilmek atılarak yapılan bir model. 3+1 ilmek şeklinde. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Modelimiz örgünün arka yüzünde başlıyor örülmeye. 3 ilmek düz örerek başlayacağım. 2, 3. Bir dola, bir ilmek ters. 3 ilmek düz. 1, 2 ve 3. Bir ilmek dola, bir ilmek ters. 3 ilmek düz. 1, 2, 3. Bir dola, bir ilmek ters. 3 ilmek düz. 1, 2, 3. Bir dola, bir ilmek ters. İlk sıramız bu şekilde devam edecek. Şimdi örgünün ön yüzündeyim. Önde arkada ne ilmek yaptıysak, düz yaptıysak ön tarafta ters yapacağız. Ters yaptıysak ön tarafta düz yapacağız. Şimdi 3 ilmek düzle bittim. 3 ilmek tersle başlıyorum. 1, 2, 3. Ördüğüm ve doladığım 2 ilmek düz. 1, 2. 3 ilmek ters. 1, 2, 3. 2 ilmek düz. 1, 2. 3 ilmek ters. 1, 2, 3. Ördüğüm ve doladığım 2 ilmek düz. 3 ilmek ters. 2 ilmek düz. Son kenardaki 3 tane ilmeği de ters olarak örüyorum. Örgünün arka yüzündeyim. 3 ilmek düzle başlayacağım. 2 ilmek ters. 3 ilmek düz. 2 ilmek ters.
3 ilmek düz, 2 ilmek ters. Sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrar örgünün ön yüzündeyim. 3 ilmek ters, 2 ilmek düz. 3 ilmek ters, 2 ilmek düz. 3 ilmek ters, 2 ilmek düz. Aynı şekilde yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Örgünün arka yüzündeyim. 3 ilmek düzle başlıyorum. 2 ilmek ters. 3 ilmek düz. 2 ilmek ters. Sıramı tamamlayacağım. Örgünün ön yüzündeyim. 3 ilmek tersimi örüyorum. 2 ilmek düzümü ipimi arkaya alarak şu şekilde keseceğim. Tek ilmeğe düşürüyorum. 3 ilmek ters. Bu 2 ilmek düzü şu şekilde kesiyorum. İlmek sayısını 1'e düşürüyorum. 3 ilmek ters. Bakın. Bu iki tane ilmeği beraber kesiyorum. İlmek sayısını düzde 1'e düşürüyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi örgünün arka yüzüne geçeceğim ve ilk başladığımız yere döneceğiz. Model tekrardan kurulumuna başlıyoruz. Yani ikinci modelin kurulumu. 3 ilmek düz, bir dola, bir ilmek ters. Bu kadar. 3 ilmek düz, Bir dola, bir ilmek ters. 3 ilmek düz, bir dola, bir ilmek ters. Model bu şekilde yapılıyor.